Kanalımdan merhaba arkadaşlar, ben Demirhan. Bugün inanılmaz değişik bir videoyla karşı karşıya değiliz. Sadece yeni ay yılı kostüm sıralayacağız. Ama arkadaşlar gerçekten çok zorlandım bir işte oldu. Zor arkadaşlar, çünkü yeni ay yılı kostümün çoğu mükemmeller. Tabii bazı kostümler geride kaldı. Yeni ay yılında mesela arkadaşlar sanırım gidemeyen Azan Colt, Öfkeli Fang falan. Bu arada Öfkeli Fang oyundan kalktı. Sonra yine Acımasız Fang mi geldi? Öfkeli Fang niye yok la? Acımasız Fang falan. Gerçi bazı kızlar sıralamaya giremediler ama onlar çok daha çok güzel vardı. İlk önce onu sırayla başlayalım. Ben arkadaşlar onun sıraya Niyan Nita'yı koydum. Bu kostümün efektleri çok güzel. Ama arkadaşlar animasyon ve tipte animasyonu yok. Arkadaşlar tipte de gerçekten çok geride kalan bir kostüm. Bu yüzden bu kostümü istiyorum. Efektleri falan bir gerçekten bayağı iyi. Şu yok olduğum gerçekten bayağı güzel benziyor. Böyle bu zaten genelde kostümler nelerse efektleri biraz daha böyle, ne diyeyim, böyle değişik efektlerle gidiyoruz arkadaşlar. Sıradaki kostüme geçelim yani. Mesela bu dokuz sıraya geçelim. Evet, dokuz sırada Rekortmen Griff var. Bu kostüm süperler için çok güçlü. Ama Nihan da destansı olduğu için bunu kostüm. Hani ben de kostüme bayağı yakınlar. Zaten Nita'nın tip animasyonu gerçekten kötü. Animasyonu yok. Abi şu efekt çok iyi. Şu efektler ama süperler için gerçekten çok güzel bir kostüm bu da. Şöyle bir yok edelim de çok hızlı yok ediyor zaten. Hop, bu sonra bak sekiz bin beş yüz. Bu nasıl bir hasar? Oha. Yok. Şimdi hızlıca diğer kostüme geçelim. Evet, sekiz sırada yani Usta Barley var maalesef ki. Bakın arkadaşlar maalesef ki diyorum çünkü gerçekten hepsi çok güzeller. Bu kostümler seviye kostümler var. Mesela arkadaşlar Barley neden Barley'nin en iyi kostümü. Şu efekte, şu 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 çıkan neyse. Şu arkadaşlar şu efektin altında farklı olması benim bitiyor zaten. Siz arkadaşlar diğer kostüme geçelim. Siz arkadaşlar yedinci sıraya geçelim doğrusu. Arkadaşlar yedinci sırada böyle sekiz bit var. Arkadaşlar şu andaki sekiz bite normal kostüm gelmediğini kabul ediyorum ama arkadaşlar sekiz, sekiz bite bence çok daha güzel kostümler gelebilir. Şurada ben bu kostümün efektlerini beğenmiyorum. Şu efekt de çok klasik.
Şu ışınlanma efekti değişiyor mu bakayım da. Hadi yani arkadaşlar merhaba, beğenmediğimi söylüyorum. Size altı sıraya geçelim de uzatmayalım hızlıca, altın sıraya geçelim. Evet, evet sen yanlışlıkla kayıtlı şey, şey dur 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 durdurmuşum diyemedim. Şimdi arkadaşlar bu kostümde de şey diyeceğim. Bu kostümde beşinci sıraya koydum, en uzay bu. Bunun hala en iyi kostümü Hasabe. Hızlı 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 arkadaşlar dört beşinci sıraya geçelim. Arkadaşlar geldik Al Kaplan El Primo'ya. Gerçekten bu kostüm de bayağı güzel. Ama arkadaşlar bu kostümü geçen yine tam olarak dört tane kostüm. Ben size arkadaşlar size söyleyeyim. Uzay bağısı. Evet, uzay bağısından bunu neden dört dört sıraya koydum size söylüyorum size. Hemen altın sıraya koydum. Pençe atayım bakın. İşte hiçbir efektin olmaması yüzünden. Yok arkadaşlar ben. Aha. Hız arkadaşlar diğer kostüm. Diğer yani arkadaşlar dur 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 dördüncü sıraya geçelim. Evet arkadaşlar tam olarak anlık. Yine Edgar, Edgar'ı ben dört dört sıraya koydum. Baya baya güzel bir kostüm. Tipi, animasyonu, her şey çok güzel. Abi en iyi en iyi Edgar kostümü da Mecha Edgar'dan. Mesela Mecha Edgar saymazsak zaten en iyi kostüm bence bu. Yılan Edgar. Efektlerle kalması gerçekten beni mutlu ediyor. Çok güzel bir kostümümüz arkadaşlar. Artık ilk işe girelim. Şimdi arkadaşlar ben üçüncü sıraya bu kostümü kostümü hızlıca sessiz dinleteyim.
哦，妖怪哪里逃？给我一点尖叫声！
Çok güzel bir kostüm gerçekten. Bu kostüm nasıl efsanevi yani sonuna kadar hak ediyor. Arkadaşlar virüs gerçekten çok daha güzel bir kostüm. Efekti falan gerçekten inanılmaz. Efektten bayağı güzel gerçekten. Allah sağ model gerçekten benim oyundaki en sevdiğim asa modellerinden birisi. Thor bir sayılmaz.
我就劈开这天！
Ve Gerçekten arkadaşlar bir daha başka efektlerine bakalım. Onların harmalarına bakalım. Hop. Hızlı arkadaşlar diğer kostüme geçelim, yani ikinci sıraya. Ve geldik arkadaşlar kostüme. Karanlık Lord Spike'a. Bu kostüm de mükemmel bir kostüm. Spike'ın en iyi kostümü değil tabii ki. Çizgi film Spike geldi yerine. Zaten arkadaşlar Kaka Spike de var. O da bundan daha iyi. Bu kostüm de eskidi artık. Burada genellikle yeni ayarlı kostümlerinde zaten eski, çok fazla eski kostüm var. Kahraman Besler çok eski. Şimdi arkadaşlar bence siz arkadaşlar siz siz arkadaşlar video durdurun, yorumları yazın. Siz arkadaşlar ben size, sizin de ilk üçünüzü merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar benim ilk üçüm bitmek üzere birinci sıraya. Ya zaten arkadaşlar benim bir birinci sıram hiç düşünmedim bile. Biz arkadaşlar birinci sıraya geçelim. Geldik o kostüme, Kahraman Bibi'ye. Bu kostümden bence iyisi yok. Zaten arkadaşlar bir birinci sırada bence kesindi. Herkes ama maalesef kahraman bir arkadaşlar şu an oyunda kaldırıldı. Oyun oyuncu Bibi geldi. Hayır ya. Eminim arkadaşlar kahraman bir oyuncu Bibi'ye göre çok daha güzel bir kostüm olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar eğer oyuncu Bibi on birincisi bu da birincidir.
Tough as nails, hard as a rock.
Abi kostümün efektleri çok iyi ya. Şüpheli efektinden tutun her şey mükemmel ya. Keşke güzel bu kostüm geri dönsün. Benim belki de en sevdiğim, aynen bence bu kostüme Kahraman Bibi'ye rakip çıkan
Trouble!
asla ama asla olmadı diye ben düşünüyorum. Thor Bibi belki de sır ama arkadaşlar asla sayılamayacak. Ama bunu kimse yazamaz arkadaşlar artık sıramız bitti.
Chew on this!
Ve arkadaşlar bu durumda arkadaşlar ben arkadaşlar onun sıraya Nihan Mete'yi koydum. Birinci sıraya ise Kahraman Bibi'yi koydum. Hatta arkadaşlar Kahraman Bibi'yle bitirelim videoyu da. Güzel olsun biraz.
Let's play! Let's play!
Artık video bitirelim. Herkese hoşça kalın. Güle güle.